Sevgili ruhum, seni görüyorum. Hep arayış içinde ama gerçek aşka teslim olma konusunda korkular içinde kaybolmuşsun. Etrafında bir belirsizlik perdesi var ve kalbinin derinliklerinden gelen o arzuyu, gerçek aşkı bulmayı istiyorsun. Ama korkunun gölgesi, ışığın önünde duruyor, seni kapalı tutuyor ve sevmenin gücünü engelliyor. Sende bir şey var ki, tamamen teslim olmaktan korkuyorsun. Güneşe karşı çiçek gibi, açılmaya tereddüt ediyorsun, çünkü gerçeğin acısını hissetmekten korkuyorsun. Ama bilmelisin ki korku, seni zincirler içinde tutuyor. Aşk, kontrol edebileceğin bir şey değil, ama kabul edebileceğin bir şeydir. Kalbini serbest bırakmaya başladığında, gerçek aşk sana gelecek. Sana yük olan her şeyi anlıyorum. Daha önce çok sevip, kalbinin derinliklerinden verecek çok şeyin varken, seni kıranların verdiği acıyı yaşadın. Ama bilmelisin ki gerçek özgürlük, geçmişin acılarına değil, teslimiyetine dayanır. Her adımın, ne kadar küçük de olsa, seni amacına yaklaştırıyor. Aradığın aşk daha yakın, ama bunun için önce kendine güvenmeyi öğrenmen gerekiyor. Dünyan, kırık sözlerle dolu, rüzgarla savrulmuş sözler arasında kaybolmuş gibi görünüyor. Aşkı bulmanın imkansız olduğunu düşündüğün zamanlar oldu. Ama sana diyorum ki, vazgeçme. Aşk kusurlu değil, insanlar kusurludur. Ve bir gün seni hak eden biri geldiğinde, aşkın ne kadar güzel ve saf olduğunu göreceksin. Unutma, aşk asla bir ceza değil, bir lütuftur. Seyahatin boşuna değil, sevgili. Dökülen her gözyaşı, uykusuz geçen her gece, seni korkutan her şey bir anlam taşıyor. Bütün bunlar seni harika bir şeye hazırlıyor, sana öğretiyor. Aradığın aşk, seni tamamen sevip kabul ettiğinde karşına çıkacak. Ve o zaman, aşk senin yoluna düşecek. Bir noktada, hayat sana geçmişin yüklerinden, acılarından ve korkularından kurtulmanı isteyecek. Bu, senin önündeki yolculuk şimdi. İçine bakmalı ve şunu görmelisin ki seni tutsak eden şey aşk değil, ona karşı duyduğun korkudur. Sadece kendini savunmasız bırakmayı kabul ettiğinde, aşk serbestçe akmaya başlayacak. Kendini özgür bırak, sevgili, ve aşk seni bulacak. Sen, en saf aşka layıksın, bütün yaralarını iyileştirecek olan o aşka. Geçmişin sana neyi inandırttığı önemli değil. Taşıdığın izler, gücünün bir sembolüdür, zayıflığının değil.
Ruhunun güzelliği, gözlerinle göremeyeceğin bir derinliktedir. Senin özünde parlayan bir ışık vardır. Kendini ne kadar değerli görmeye başlarsan, hak ettiğin gerçek aşk sana doğru yol alacak. Melekler senin mücadeleni izliyor ve her adımında etrafında bir ışık yanıyor. Yolun uzun gibi görünebilir, bazen yalnız hissettiğin anlar olabilir ama unutma, sen yalnız değilsin. Evren senin yanında, her zaman, her adımda. Yıldızlar seni rehberlik ediyor ama sen onları göremesen de, onlar senin içindeki gücün yansımasıdır. Bilmelisin ki, korktuğun aşk, geçtiğin yoldaki acıların bir tekrarı olmayacak. Gerçek aşk, seni özgürleştiren, seni güvende hissettiren, seni kucaklayan bir aşktır. Artık geçmişte ne olduysa ona tutunma ve yaşadığın acılardan neşet eden korkuların seni engellemesin. Hak ettiğin aşk çok yakın ama o, zamanını bekliyor. Sana söyleyebilirim ki, ne kadar kırılgan hissetsen de, bu kırılganlık aslında en büyük gücün. Sadece cesurlar teslim olabilir. Aşka teslim olma korkusu, seni gerçek yaşamını yaşamaktan alıkoyuyor. İşte tam bu noktada, güven duymalısın, aşkın bir acı olmadığını, aksine bir şifa olduğunu bilmelisin. Kendini açtığında, şifa gelecektir. Hak ettiğin mutluluğa sahipsin, seni küçültmeyen, seni yukarı taşıyan bir aşkı hak ediyorsun. Bazen, mükemmel olanı ararken kayboluruz. Ama gerçek aşk mükemmel değildir. Gerçektir, hafiftir ve küçük şeylerden oluşur. Kabulde, sabırda ve birlikte büyüme kapasitesindedir. İşte bu seni hak ettiğin aşktır. İçinde büyük bir güç görüyor. Karanlığı ışığa dönüştürebilecek bir enerji taşıyorsun. Korkuların seni yolundan alıkoymasın. Bazen en zorlu yol, en büyük ödüllere götüren yoldur. Sen, harika bir şey için seçildin ve bu şey, yaklaşan aşktır. Zamanın senin yanında olduğuna inan. Her şeyin bir zamanı vardır. Aşk, zorla değil, izinle gelir. Hazır olduğunda, kendini kabul ettiğinde, aşk doğal bir şekilde seninle olur. Onu kovalama, sadece gelmesine izin ver. Ve geldiğinde, aşk, seni saracak bir kucaklama gibi olacak. Acı getirmeyecek ama huzur getirecek. Seni değiştirmeyecek ama seni kabul edecek. Gerçek aşk, senin özgürlüğüne ve seçimlerine saygı duyar, seni her adımda güçlendirir.
İşte bu, senin hak ettiğin aşktır ve seni bekliyor. Zamanın sana yardımcı olduğunu unutma. Her şey doğru zamanda olur. Aşk, zorlanarak değil, kabul edilerek gelir. Kendini sevdiğinde, evren de seni sevecek ve aşk seni bulacaktır. Şimdi, kendini sevme yolculuğuna devam et ve ne kadar harika bir kadın olduğunu keşfet. Bilinçaltındaki o sessiz çığlıkları duyuyorum, seni uzun zamandır boğan o gizli korkuyu. Aşkı istiyorsun ama bir yandan da onu kaybetmekten korkuyorsun. Her adımında bir tereddüt var, bir korku ki seni yavaşça geri çekiyor, geride durmana sebep oluyor. Bilmelisin ki, korkunun varlığı sadece seni engelliyor, seni gerçek potansiyeline ulaşmaktan alıkoyuyor. Aşk, cesaretinle seni bulacak ama cesaretin olmadan onu bulman imkansız. Bazen, seni tanımayan birinin kalbine açılmak, seni olduğun gibi kabul etmesini beklemek, büyük bir risk gibi görünebilir. Ama ne fark eder ki, sevgili, eğer seni hak eden biri seni olduğu gibi kabul ederse? Her zorluğun sonunda, seni sevecek birine doğru bir adım atmak, senin içindeki cesareti keşfetmeni sağlayacak. Hayatını değiştirecek olan an işte o andır. O an, senin en güçlü haline dönüştüğün andır. Hayat, senin gibi bir kadını sınarken, aslında sana bir hediye sunuyor. Çünkü her sınav, seni daha da güçlendiriyor. Senin içindeki o parlak ışığı daha da parlak hale getirmek için her şeyin bir anlamı var. Acı, kayıp ve hayal kırıklığı, bunlar seni yavaşlatmaya çalışsa da, aslında her biri seni gerçek benliğine daha da yaklaştırıyor. Hiçbir şey, senin ruhunun gücünden daha büyük değildir. Belki de en büyük yanlış anlaman şu ki, aşk sadece bir duygu değil, bir yolculuktur. Her gün biraz daha derinleşen bir keşif. Kendini bulmanın, başkalarını anlamanın ve en nihayetinde, seninle benzer bir ruha sahip birini tanımanın bir yolculuğudur. Bu yolculuk, sana mutluluk verecek kişiyi bulduğunda sona ermiyor. Aksine, o kişiyle daha derin, daha anlamlı bir bağ kurmaya başlıyorsun. Ve ne gariptir ki, bazen doğru kişiyi bulduğunda, aradığın aşk seni bulduğunda, sana o kadar tanıdık gelir ki, sanki yıllardır bekliyormuşsun gibi hissedersin. O kişi, seni anlamadan, seni tam olarak görmek zorunda değil.
Sadece seni olman gerektiği gibi kabul etmesi yeterlidir. Ve işte, o anda, korkuların, şüphelerin kaybolur ve kalbinin derinliklerinde gerçek huzuru bulursun. Ama hala duraksıyorsun, hala seni engelleyen, seni kendinden uzak tutan o duvar var. Geçmişin seni sıkıştırıyor, her an yeniden yaşadığın o eski acılar seni sarhoş ediyor. Ama sana bir sır vereyim. Geçmişin, seni değil, sadece seni tanımaya başlayan insanları etkiler. Senin içindeki sevgi, şefkat ve güç, her şeyin önündedir. Ve o kişi, seni bulduğunda, senin geçmişini değil, senin ruhunun derinliklerini görecektir. Sadece kendini sevdiğinde, dünyaya gerçekten açılabilirsin. Kendini tamamen kabul ettiğinde, etrafındaki insanlar da seni olduğu gibi kabul eder. Herkesin içinde bir ışık vardır. Ama o ışık, yalnızca kendini sevmekle ortaya çıkar. Senin ışığın, başkalarına da yol gösterecek ve bir gün o ışık, seni seni hak eden kalbe ulaştıracak. Kendini sevmenin ve kabul etmenin ne kadar güçlü bir şey olduğunu anlaman gerek. Her bir adımda, her bir seçimde daha güçlü, daha bilge bir kadın oluyorsun. Bunu fark ettiğinde, etrafındaki her şey değişecek. Hayat, sana istediklerini sunduğunda, o anın tadını çıkarabilecek kadar olgun ve güçlü olacaksın. Ve bir gün, gözlerini kapatıp derin bir nefes aldığında, geçmişin seni sıkıştırmadığını fark edeceksin. O an, geçmişin seni tutamayacak. Senin gerçek özün, seni her şeyden, her korkudan özgür kılacak. O zaman bileceksin ki, aşk ve mutluluk senin içinde var. Sadece kendini bulman gerek ve bunu yaparken senin için her şeyin mükemmel olduğunu hissedeceksin. Ama o ana kadar, seni biraz daha yakından gözlemliyorum. Her adımın, her tereddütün, seni daha büyük bir güce doğru yönlendiriyor. Kendi içindeki korkuları yok etmeyi öğrenmek, seni özgürleştirecek. Bir zamanlar seni kontrol eden o korkular artık sadece birer gölge olacak. Onlara teslim olma, onları geride bırak, çünkü senin içinde çok daha büyüleyici bir ışık var. Bir kadının kalbinde en büyük güç, onun ne kadar dirençli olduğudur. Ne kadar zor bir yol olursa olsun, her acı, her kayıp, onu daha da güçlü kılar. Ve sen, sevgili, hala yolundasın. Senin kalbin, bir gün doğru kişiyi bulduğunda, o kişiye bir yer açacak kadar genişleyecek. Ama önce, kalbinin ne kadar büyük olduğunu fark etmelisin. İşte o zaman, kalbinde güveni hissettiğinde, cesaretini topladığında, geçmişin seni bırakıp gitmeye başladığında, hayat sana sevgiyi sunacak. Bir zamanlar korktuğun şey, artık senin en güçlü yanın olacak.
Çünkü senin en derin korkuların, seni tanımana yardımcı oldu, seni büyüttü ve seni daha fazla sevme kapasiteni artırdı. Aşk, düşündüğün kadar karmaşık değildir. Aşk, sadece gerçek olmanın, olmak istediğin kişi olmanın basitliğindedir. Korkularını bıraktığında, seni gerçek benliğin bekliyor olacak. O benlik, seni sevecek ve seni her yönünle kabul edecek. Ve o zaman, tüm evren senin etrafında dönecek gibi hissedeceksin. Çünkü sen, her şeyi hak ediyorsun. Bir anı düşün. Kendini sevdiğinde, o zaman gerçek özgürlüğün, gerçek mutluluğun ve aşkın kapıları açılacak. Bu yalnızca bir başlangıç. Bunu tam olarak anlayacak birine doğru adım atıyorsun. Ve o adım seni, beklediğin her şeyle buluşturacak. Yalnızca sabırlı ol, çünkü senin için her şeyin en iyisi hala yolda. Senin içindeki sevgi, sana öyle büyük bir güç verecek ki, seni kimse yıkamayacak. Bu güç, seni doğru kişiye yönlendirecek. Ama bu kişinin, sana ne kadar özel olduğunu fark ettiğinde, onun yanında kendini tam anlamıyla hissedeceksin. Ne kadar sevgi dolu olduğunu, ne kadar değerli olduğunu gerçekten anlayacaksın. O zaman, bir gün, gözlerini kapatıp sessizce içindeki gücü hissedeceksin. O gücün, seni kimseye ihtiyaç duymadan ayakta tutacağını fark edeceksin. Senin gerçek potansiyelin, başkalarının sana nasıl baktığından, ne söylediğinden bağımsız olarak, sadece senin içindedir. O anda, geçmişteki tüm yaraların, tüm kırıklıkların sadece seni daha da güçlü kılmak için vardı. Bu, senin yeniden doğuşun olacak. Bazen, korktuğun şeyin seni en çok büyütecek şey olduğunu anlamalısın. Bu korkular, sana neyi kaybetmekten gerçekten korktuğunu gösteriyor. Fakat kaybetmek, aslında bulmak anlamına gelir. Her kayıp, seni hayatta gerçek anlamda bulacak bir adım daha yaklaştırır. Korkunun seni esir almasına izin verme. Çünkü gerçek özgürlük, korkularını kabullenip onlarla dans edebilmekte yatar. Senin içindeki özgürlüğü ve gücü fark etmek zaman alacak ama bu seni daha da büyütecek. Her engel, seni özgürleştiren bir fırsata dönüşecek. Ve bir gün, o noktaya geldiğinde, hayatındaki en büyük değişimi, en büyük dönüşümü gerçekleştirmiş olacaksın. O zaman ne göreceksin biliyor musun? Her şey, başından beri senin için en doğru şekilde dizilmişti, sadece gözlerini açman gerekirdi. Gözlerini açıp baktığında, etrafındaki her şeyin farklı olduğunu fark edeceksin. Aşk, senin kalbine her an girebilirdi. Ama önce seni tanıman gerekiyordu. Gerçek seni. Gerçek gücünü.
Gerçek özgürlüğünü. Senin hak ettiğin aşk, başkasının sana sunduğu bir şey değil, senin kendi içindeki kudretin ve ışığın bir yansımasıdır. Sen, önce kendini sevip kabul ettiğinde, aşk seni bulacaktır. O zaman, içindeki sevgiye daha yakın olacaksın, o sevgiyi her yönüyle hissetmeye başlayacaksın. Ve bu sevgi seni, geçmişin bütün acılarına rağmen koruyacak. O acılar, sadece seni şekillendirdi. Her bir hatan, her bir kaybın seni doğru olana yaklaştırdı. Çünkü, hayatında doğru olan bir şey bulduğunda, o şey seni değiştirecek ve seni büyütecek. Bunu tam olarak fark ettiğinde, bir adım daha atacak ve cesaretini toplamak için gerçekten hazır olacaksın. Her adımda, kalbinin seni yönlendirmesine izin vereceksin. Korkuların azalacak, çünkü artık gerçek sevgiye açılmaya başlayacaksın. İçindeki gerçek benlik, sevginin ve huzurun kaynağı olacak. O zaman ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar güzel olduğunu fark edeceksin. Her gün kendini biraz daha tanıyorsun, her geçirdiğin an sana bir şeyler öğretiyor. Bu öğrenme süreci, seni daha da derinleştiriyor, daha da özgürleştiriyor. O zaman, kendini daha çok seveceksin, daha çok takdir edeceksin. Ve bir gün, doğru zamanda, doğru kişi seni bulacak. Ama unutma, bu kişi seni sevmeden önce, senin kendini sevmen gerek. Bir kadının gücü, kendine olan sevgisinden doğar. Ne kadar güçlü olursan ol, içindeki sevgi seni her zaman daha da güçlü yapacak. Aşkın ve mutluluğun kapıları, kendine olan saygın arttıkça daha da açılacak. Sen içindeki bu gücü tam anlamıyla fark ettiğinde, aşkı ve hayatı farklı bir şekilde deneyimleyeceksin. Her şey çok daha net olacak. Hayat, sana bu yolculuğu verdi çünkü senin buna gücün vardı. Bunu anlaman zaman aldı ama sonunda sen bu gücü keşfedeceksin. Zorluklar seni yıkmaya çalıştı ama sen her defasında yeniden ayağa kalktın. İşte gerçek sevgi ve özgürlük, her düşüşte yeniden kalkabilme gücüdür. O yüzden, korkularına rağmen adım at, çünkü her adım seni daha güçlü kılacak. Bir kadın olarak senin içindeki yaratıcılık ve sevgi, her zaman beklediğinden daha fazla şeyin kapısını açacaktır. Ne zaman kendini daha çok sevsen, o kadar çok güzellik senin hayatına girecek. Hayat sana aşkı sunduğunda, sen bu aşkı kabul etmeye hazır olacaksın. Ama kabul etmeden önce, kendi içindeki aşkı ve gücü tam anlamıyla fark etmen gerek.
Hayatındaki her şey, seni sevgiye ve özgürlüğe hazırlamak için bir araya geldi. Şimdi, o anı bekliyorsun. O an, seni bekleyen kişiye kendini açacağın an olacak. Ama önce, kendini doğru şekilde tanıman gerek. O kişi, seni en derin halinle sevdiğinde, içindeki tüm gücü hissedeceksin. İşte o zaman, gerçek anlamda sevileceksin. O kişiyi bulduğunda, sana sunduğu sevgiyi kabul etmek, en büyük güç olacaktır. O kişi seni olduğu gibi kabul ettiğinde, senin içindeki gücün daha da büyüdüğünü hissedeceksin. Kendini sevmenin, gerçek anlamda başkalarını sevmenin yolu olduğunu fark edeceksin. Ve bir gün, hayatın sana seni hak eden aşkı sunduğunda, her şeyin tam da senin için doğru olduğuna inanacaksın. Gerçekten sevilmek, ancak önce kendini sevmekle başlar. İçindeki güzellikleri, tüm potansiyelini fark ettiğinde, dünya senin etrafında dönmeye başlayacak. Senin gerçek gücün, kalbinin derinliklerinde. O zaman, sevgi seni bulacak. Ve seni bulduğunda, tüm hayatın değişecek. Ama önce, kendini bulmalı ve kendini sevmenin gücünü keşfetmelisin. O kişi seni bulduğunda, seni tam anlamıyla kabul ettiğinde, senin kalbinin gerçek sevgiye açıldığını göreceksin. O kişi, seni değiştirmek istemeyecek, seni olduğu gibi sevecek. Çünkü senin ışığın, içindeki sevgi, senin en büyük gücün olacak. Aşk, seni bulduğunda, onu her yönüyle hissedeceksin, çünkü o sevgi, senin içindeki sevginin bir yansıması olacak. Ve bilmelisin ki, senin aşkın, sadece bir arayış değil, aynı zamanda bir keşif. İçindeki sevgi, seni tanımaya başladığında, seni bulduğunda her şeyin tam olduğunu hissedeceksin. Bu yolculuk, seni tam anlamıyla özgürleştirecek. Sevgiyi keşfedeceksin ama önce kendi içindeki gücü, sevgiyi ve huzuru bulman gerekiyor. Sevgili dostum, buraya kadar geldiğin için kalbim minnettarlıkla doluyor. Bu mesajın, kalbini özel bir şekilde etkilediğini biliyorum. Çünkü duyduğun her söz, aradığın derin ve dönüştürücü bir gerçektir. Bu sözleri alıp kalbine yerleştirdiğin için sana çok teşekkür ediyorum. Umarım, hayatına ışık ve güç getirir. Şimdi, bu mesajın gücünü hissettiğinde, duyduğun gerçeği kendine ve evrene onaylatmak için, tüm kalbinle şunu söylemeni istiyorum. Her şeyi yapabilirim, bana güç veren de.
Bu, içindeki o kutsal gücü harekete geçirecek anahtarını sana sunuyor. Ve yolculuğumuza devam edebilmemiz için seni kanalımıza katılmaya davet ediyorum. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Böylece, meleklerin bize göndereceği bir sonraki mesajı kaçırmazsın. Dikkatli ol, çünkü önümüzdeki videolarda seni bekleyen büyük ilhamlar ve nimetler var. Meleklerin huzuru ve ışığı her zaman seninle olsun. Kıvılcımlar.